Merhabalar, çocuklar için farklı noktalarda okuryazarlık dersleri yapmaya devam ediyorum. Bugün de Sultan Abdülaziz Av Köşkü'nün önündeyim. Şimdi bütün yapılarda ve anlattığım bütün derslerde aslında yaptığım şeyi burada da yapıyorum ve bir tema belirliyorum. Burayı ilk gördüğüm zaman benim aklıma esasen iki tane kavram geldi. Bu da bunlardan bir tanesi modernizm kavramıydı. Diğerine baktığımız zaman diğerinin de aslında gelenek ve kültür kavramı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu iki kavram birbirine zıt mı, değil mi veya bu ikisinin sentezlenmesi insanlar açısından nasıl yapılmaktadır noktasında da biraz düşünmek istedim. Şimdi yaklaşık olarak işte 19. yüzyılda, yani 1800'lü yılların son çeyreğinde modernizm kavramıyla biz bir şekilde edebiyatta da sanatta da haşır neşir olmaya başlıyoruz. Ve ben bu binayı gördüğüm zaman aslında çocukların da görmesini çok istiyorum. Çünkü bizim aslında gelenek ve kültürle ilgili olan noktalarda hareket etmemizi sağlayacak olan yapılardan bir tanesi olduğunu buranın söyleyebilirim. Gelenek ve kültürle ilgili ve modernizmle ilgili de özellikle şunları söylemek istiyorum. Genel olarak modernizm tanımından hareket edersek yıkma veya yeniden yapma veya yeni olanı ortaya çıkarma gibi düşünebiliriz veya tanımı da bu şekilde verilebilir ama ben burada birazcık daha farklı bir şey düşünüyorum. Yani aslında benim düşündüğüm şey şu: modernizmin gelenek ve kültürle harmanlanmış olan bir sürecin bir ürünü olduğunu ve hatta dinamik bir ürünü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dinamik ürün olmasının sebebi herhangi bir değişime de veya revizeye de hala kendisinin açık olarak durması anlamında önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani aslında biz modernizmi eğer sadece birkaç tane nokta üzerinden değerlendirecek olursak, yani birkaç tane kriterle birlikte modernizmi açıklayacak olursak o zaman ilkel bir şey talep etmiş oluruz. Onun modernizm olduğunu düşünmüyorum. Evrensel değerlerin ve yerli değerlerin toplamının bizi modernizme götürdüğünü düşünüyorum tamamen. Bunun da dışında aslında o ilkel dediğimiz şeye talip olursak edebiyatta bunu görürüz. Bunun işte yansımalarını da görürüz. Kültürle bağımızı kestiğimizde, değerlerle bağımızı kestiğimizde, bizim tarihimizdeki olan yapılarla bağımızı kestiğimizde o zaman işte güdük olan bir kavram satın almış oluruz veya onu talep etmiş oluruz. O da tabii ki ilkellik olacaktır. Peki bizim ömrümüz, bir insan ömrü ilkelliği geliştirebilecek düzeyde midir? Tabii ki değildir. O ilkelliği geliştiremediğimiz zaman, yani dayanakları olmayan bir sanat anlayışı oluşturacağımız zaman da büyük bir ihtimalle yetersiz kalacaktır hayatımız veya işte birikimimiz kullanılmadığı için de tabii ki burada belli başlı zorluklar yaşayacağımızı söyleyebiliriz. Bu böyle bir kültür noktasının özellikle İstanbul'da bulunması ve çocukların da gelip görebilmesi bu anlamda en azından o bağ kurmaları açısından önemlidir. Bunun önemini bir de şunun üzerinden vermek istiyorum. Ben Soyut Sanat isimli bir belgesel izlediğim zaman orada çok önemli bir sahne tasarımcısı olan Es. Deflin'i gördüm. Şimdi Es Devlin'e baktığımız zaman aslında 2020 yılında yaklaşık olarak yani dünya işte tasarım fuarı için yapmış olduğu bir yapı var. Ama o yapıya gelmeden önce onunla ilgili bir belgeselde şöyle bir şey anlatılıyor. Kendisinin tasviriyle işte annesinin onu küçükken götürmüş olduğu bir mabetteki renkler ve ışıklar onun hayal dünyasını aslında oluşturuyor. Zaten ben bu yapıyı ilk olarak gördüğüm zaman içerisindeki renkler, o maviler, kırmızılar ve renklerin kırılması ve yansıması bende bu duyguyu zaten oluşturmuştu. Yani hayal güçlerini çocukların geliştirebilmek için de bu yapılarla onların bir şekilde birleşmesini sağlamalıyız. Çünkü yani dünyadaki en iyi işte sahneleri tasarlayan Es Devlin bile, yani baktığımız zaman opera sahneleri veya işte konser salonunun sahnelerini düzenliyor. Büyük fuarlara çok güzel eserler veriyor. Ama yine de onun beslendiği noktanın kendi kültürü olduğunu görüyoruz. Yani kültürle, işte değerle modernizmin artık birleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Eğer biz bu birleştirmeyi yapmazsak ne olur? Edebiyatta da bu yapılmıştır. O birleştirme olmamıştır. O zaman biz işte Felatun Bey ile Rakım Efendi gibi veya Fatih Harbiye romanında olduğu gibi veya Araba Sevdası romanında olduğu gibi daha yüzeysel modernist tanımlarla karşılaşmak durumunda kalırız. Yani biz aslında işte temeli olmayan, dayanağı olmayan noktalar üzerinden hareket eder ve böylece gerçekten muhteşem eserler her alanda ama oluşturamayız. Yani sanatın tüm alanlarında yine de o değerlerin gerekliliği ve önemi üzerinde çocuklarımıza bilgiler vermeliyiz. Şimdi böyle bir sahne tasarımcısı için buna benzer bir bina veya yapı çok önemliyse, oradaki yansımalar çok önemliyse ne yapılabilir? Buraya çocuklar geldikten sonra bina ile ilgili veya yapıları ile ilgili, renkleriyle ilgili küçücük bir penceresiyle ilgili şiirler yazabilirler. Ben her zaman söylüyorum, işin dil boyutunda olduğum için bunu oluştururken aslında yapıyı görsel olarak oluşturulmuştur, vardır. Aynı zamanda da edebi olarak oluşturmanın arkasındayım. Yani onlarda oluşturduğu his üzerinden eğer hareket edersek çocuklar çok daha iyi kavrayacaklardır. Yani sözle, dil gelişimiyle bir mimari okuryazarlığı birleştirmiş olacaklardır. Kültür okuryazarlığıyla işte sosyal okuryazarlığı bir şekilde birleştirmiş olacaklardır ve aynı zamanda yaparak ve yaşayarak öğrenmenin de önemini bir şekilde göreceklerdir. Çünkü mesela biraz önce Es'i örnek vermiştim. Es'in 2020 fuarındaki yaptığı ürün aslında 20 metre boyutunda yaklaşık işte birkaç tane dil, yani Arapçadan, Çince'den, Fransızcadan ve İngilizceden bahsedebiliriz. Şiirlerin olduğu bir yapıdır. Tabii bu Şiir Pavyonu ismini verdiği eserine baktığımız zaman aslında işte uzay teknolojisiyle birlikte veya gerçekten gelişmiş teknolojiyle birlikte sanatı ve kültürü bir şekilde birleştirdiğini görüyoruz. Bunun dışında bizde Ulus Baker'le ilgili olan bir açıklama var. Ulus Baker'le ilgili olan açıklamayı da şu şekilde vermek istiyorum. O da onun hakkında, onun ölümünden sonra yazılmış olan bir eserden bahsedeceğim, bir yazıdan bahsedeceğim.
Burada aslında kültürün endüstrileşmesi üzerinde durulur bu yazıda ve yazının aslında giriş kısmı, ben tabii ki metnime ekleyeceğim, çok önemlidir. Çünkü cümlenin içerisinde şöyle bir şey söylenir. Kültür endüstrisinin kültür sömürüsü yapmaması gerektiği üzerinde durulur. Yani demek ki kültürden faydalanmak, o değerleri kullanmak ve modern dünyayla, modern anlayışla, hatta belki uzay teknolojisiyle bile sanatı birleştirmek lazım, tasarımı birleştirmek lazım ama diğer taraftan da bunu sömürmemek için gerçekten dikkatli bir şekilde hareket etmek. Kapımın eşiği, gözümün bakışı, son ruhsal tatil, duruşum, bozuluşumsun.
Etmek gerekir.
Pazarlık etmem, markette yoksun, reklamın yok, gerçekten güzelsin. Ruhumu saran sac ayağı, gözümün bağı, son ruhsal katil, ölümüm, mahvoluşumsun. Cazgırlık etmem, gönlünde yokum, aşkımız yok, gerçekten güzeldin der. Yani o yüzden onun sözcükleriyle de aslında hem modernizmin hem de o kültürün bağını, hem sanatın bağını, hem tasarımın bağını bir şekilde o bütünleşen kompozisyonun bağını görmüş oluruz. O yüzden böyle bir yere geldiğimiz zaman çocuklar için sözcüklerle adım adım ilerleyebiliriz. Çünkü burada modernizm kavramını, kültür kavramını gördük ve birçok okuryazarlığı sadece bir bina üzerinden tahlil edebildik. Çok teşekkürler.